Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf eşitlik ve denklemler konusuyla tekrar beraberiz. Birinci sorumuzda demiş ki aşağıdaki eşitliklerden hangisinde üçgen yerine yazılacak sayı diğerlerinden farklıdır diyor. A şıkkına bakalım. Üçgen artı on eşittir on dört demiş. Denklemlerimizi çözerken bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafta topluyorduk. Onu diğer tarafa atmamız lazım. Onu diğer tarafa atarken sayılarımız veya e, sembollerimiz işaret değiştirerek gidiyordu. Üçgen burada yalnız kaldı. Burada zaten bir on dördümüz var. Onu diğer tarafa attığımızda artı on diğer tarafa eksi on geçiyor. Buradan üçgen eşittir on dörtten on çıktığı zaman dört olarak bulunuyor. Şimdi B'ye geçelim. Üçgen eksi dört eşittir sekiz demiş. Gene dördü bu tarafa atmamız lazım. Eksi olduğu için bu tarafa artı geçecek. Üçgen yalnız kaldı. sekizimiz zaten hali hazırda var. sekiz artı dörde dönüştü işlem bakın. Üçgen eşittir sekiz dört daha on iki bulduk. Zaten ikisi birbirinden farklı çıktı. C şıkkı sonucu belirleyecek. beş çarpı üçgen eşittir yirmi. Gene üçgenimizi yalnız bırakmak için onun yaptığı işlemi tersine yapıyoruz. Bakın burada toplama yapmıştı. Biz bunu çıkarmaya dönüştük. Çıkarma yapmıştı. Toplamaya dönüştürdük. Burada da çarpma yaptığı için bunu bölmeye dönüştürüyoruz. beşe böldüğümüz zaman bunlar sadeleşti. Üçgen eşittir yirminin içinde beş, dört defa. Cevabımız B olarak çıktı ama şu işleme de bakalım. D'ye geldik. Üçgen bölü iki eşittir iki demiş. ikiye bölmüş. O yüzden biz ne yapacağız? Bunları her iki tarafı da tersini yapıp iki ile çarpacağız. Bölme işlemi çarpma işlemi olduğu için bunları sadeleştirebiliriz. Üçgen eşittir iki çarpı ikiden dört diye tekrar bulunuyor. dört, dört, dört. Burası on iki olduğu için cevabımız Bursa olarak çıkıyor. İkinci soruya geldiğimiz zaman aşağıdakilerden hangisi birinci dereceden bir bilinmeyen denklemdir demiş. Şimdi kareli, küplü veya üssü daha büyük olan bir ifade olmadığı için bunların zaten hepsi birinci dereceden. Bakın A, B, A, B, A, A, A ve B. Şimdi bir bilinmeyen olmasına bakacağız. A var, B var. Burada iki bilinmeyen var. A var, B var. iki bilinmeyen, A ve B. iki bilinmeyen. Bakın burada A, bu da aynısı A. Bilinmeyen sadece A. Bir tane bilinmeyen olduğu için cevabımızı buluyoruz. Üçüncü soruda beş x artı yedi eşittir dokuz olduğuna göre x kaçtır demiş. Denklemimizi yazalım. beş x artı yedi eşittir dokuz. İlk önce yediyi bu tarafa eksi yedi olarak atmamız lazım. beş x eşittir dokuz eksi yediye dönüştü bakın. Buradan da beş x eşittir iki. Şimdi de x'i yalnız bırakmak için çarpma yapmış. Biz tersini yapıp böleceğiz. Buradan beşlerimiz sadeleştiği zaman x eşittir iki bölü beş olarak bulunur.
Dördüncü soruda iki çarpı parantez içinde x artı üç eşittir on olduğuna göre x kaçtır diyor. İsterseniz ikiyi içeriye dağıtıp işlem yapabilirsiniz ama şu şekilde iki çarpı x artı üç eşittir on yazdıktan sonra işlem önceliği burada olduğu için önce bunun tersi, çarpmanın tersi olan bölmeyi yapacağız. İkilerimiz sadeleşir. Buradan x artı üç kalır. onun içinde iki, beş defa. Gene üçümüzü bu tarafa eksi üç olarak atarsak x eşittir beş eksi üçten x eşittir iki olarak bulunur. Beşinci sorumuzda dört x artı on eşittir iki x artı otuz altı olduğuna göre x kaçtır demiş. Bilinenleri bir yerde, bilinmeyenleri bir yerde toplayacağız gene. Bu tür işlemlerde bilinmeyenin büyük olanını sabit bırakıp diğerlerini yer değiştirirsek bize işlem kolaylığı sağlar. Artı onu bu tarafa eksi on olarak, iki x'i bu tarafa eksi iki x olarak atacağız. Burada zaten dört x'imiz vardı. iki x buraya eksi olarak geldi. Eksi iki x eşittir. Burada zaten otuz altımız vardı. Artı on buraya eksi on olarak geldi. <clears throat> dört x'ten iki x çıktığı zaman iki x eşittir. otuz altıdan on çıktığı zaman yirmi altı. Şimdi çarpmanın tersi olan bölmeye geldi sıra. İkilerimiz sadeleşti. X eşittir yirmi altının yarısı on üç olarak cevabımızı buluruz. Altıncı sorumuzda dört x artı on iki artı beş x eksi üç yirmi yedi olduğuna göre x kaçtır demiş. Öncelikle işlemimizi bir toparlayalım. Benzer terimler arasında işlem yapalım. dört x artı beş x dokuz x yapar. Artı on iki eksi üç de artı dokuz yapar. Eşittir yirmi yedi. Şimdi bilinmeyeni yalnız bırakmak için artı dokuzu bu tarafa eksi dokuz olarak işaret değiştirip göndereceğiz. dokuz x eşittir yirmi yedi eksi dokuzdan dokuz x eşittir on sekiz. Şimdi de çarpmanın tersi olan bölmeye geldik. Buradan x'imiz yalnız kaldı. on sekizi dokuza böldüğümüz zaman iki olarak cevabımızı buluyoruz.